Al sana kar fırtınası.
Ha, götümü çekiyorsun. Ayıp sana.
Al sana.
Oo.
Şu
Telefonu yok Serdar.
telefon karda.
Hava doldu. Neyi salmıyor bir tane? Aç.
Frenler yapışıyor herhalde.
Bu oteller bölgesinde işte burada karavanlar var.
Evet.
Ama tabii yine otopark şeklinde değil mi hayatım?
Evet.
Böyle. Tam otellerin orada. Biz de şu anda keşfediyoruz. Araçla şöyle bir geziyoruz. Size de gezdiriyoruz.
Al aşkım, sabah kahvaltısı.
Ay canım benim.
Yavaş elini bıçağı saplama.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Al Ali'cim. Sana da bir tane.
Teşekkür ederim.
O da sana mı?
Bu da bana.
Elma buz olmuş abi.
Elma buz olmuş diyorsun oğlum. Arabanın önünde su donmuş lan. İçinde. Kabinin içindeki su donmuş. -27 dereceyi gördünüz dün gece.
Şu an buz yiyor.
Oğlum. Buzhane elması gibi olmuş.
Sen yiyor musun çaktırmadan?
Ziyan olmuş.
Nasıl yanmamasın?
Ziyana gerek yok.
Evet, dünkü menüden devam ediyoruz. Sucuk ekmek.
Aynen. Sucuk ekmeğe devam.
<laughs> Aynen.
Uludağ'a girip sucuk ekmek yememişler demesinler.
İşin kötüsü şu. Hidroforumuzu çalıştırmadık değil mi?
Evet, hidroforu çalıştırmadım. Çünkü bir de şey, tanklarımız full dolu.
Evet.
<laughs> Full dolu.
Temiz su tankımız full.
Evet, full dolu ama durumunu bilmiyorum. Belki çalışır. Yani açmak riskine girmek istemedim.
O yüzden
Çünkü dün -27 dereceyi gördü araç. Hatta sabah normalde tek marş çalışır. 3-4 marş anca çalıştı. Biraz zorlandı. O yüzden tankların donmuş olacağını hesap ederek arabayı zarar vermemek adına hidroforu kapattım. Ama çalışır mı? Şu anda kaç derece? Bakayım. Şu anda arabanın içi 10 derece.
10 derece, evet.
Yani dışarısı da herhalde bir 5 falandır.
Ne bir aşkım. Bak şimdi ama çok güzel değil mi? Evet, bayağı bir üşüdük. Biraz dolaştık. Güneş var şansımıza. Çok güzel.
Ekmekler nerede?
Ekmekler mi? Ekmekler fırının içinde bebeğim. Bunlar pişsin alan böyle. Uf, cıs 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 cıs.
Tamam, sen ekmekleri getir. Onlar çok çabuk pişecekler çünkü.
Tamam. Tamam tamam. Ali nerede ki? Ali!
Ali!
Aşağı mı indi?
Ali!
Ali!
Dolanıyordur.
Ali! Ali! Neyse koyalım o zaman, kenara gelince yer. Koy şu. Ali! Ekmeğini al. Ayşe de veriyorum. Al. Birazcık şifayı kapmış olabilirim aşkım.
Birazcık.
Galiba birazcık. Afiyet olsun. Yapacak bir şey yok. Şunu boynuma alacağım. Şunu da üstüme örteceğim orada. Rüzgar olmasa güzel. Rüzgar da yok da serin.
Ama arabanın içi iyi.
10 derece.
Bir de arkamda pencere açık, kapat da. <laughs>
Sen yaptın.
Ha?
Sen yaptın. Boş ver ya, açık kalsın. Uf, manzaraya bak.
Hmm. Seninkisi?
Evet.
Ha?
Sen ikisinin yarısını verebilirsiniz. O zaman
Ben daha yemedim. Yap bir tane daha.
uğraşamayacağım.
Prensese iyi bak.
Yani. Prenses Lady Diana.
Ama ellerim dondu, kendin şahit oldun.
Abicim o kadar küçük ellerim var ki yani. Donmaması mümkün değil.
O zaman veriyorum çaydanlığı.
Evet. Hidroforumuz donmuş.
<laughs> Şu kukuretanı zaten. <laughs>
Hidroforumuz donmuş arkadaşlar. Tabii ki suyumuz da donmuş. Kaçağımız maçağımız yok Allah'a şükür ama motor donduğu için, dışarısı da soğuk olduğu için hidrofor çalışmıyor. Dondu. Şimdi ne yapacağız? Suya ihtiyacımız var. Şimdi çayımızı doğadan demleyeceğiz arkadaşlar.
Ben ne istiyorsun ondan? Okey mi? Kapıyı da kapattım. Ya. Kilo vermem lazım.
Neyine vermen lazım?
Sığmıyorum artık.
Ha.
Ben 20 aldım <laughs> lazım.
Evet, sen yerini aldın, hazırsın.
Kat kat. Kulağına gibi. Hava doldu. Neyi salmıyor bir tane? Aç.
Frenler yapışıyor herhalde.
Gitmiyor mu?
Salmıyor frenleri. Evet, saldı.
Sağlam.
Şimdi bırakacak.
Ya Allah bismillah.
Bizim
Her yer çok güzel aşkım.
Evet.
Şimdi o yollara girersek
Ya manzara muhteşem. Muhteşem ötesi yani.
gerçekten hiç seyrine doyum olmaz. Kartpostalı gibi.
Aynen.
Kalmışlar mı? Yok, su alıyorlar galiba.
Su alıyorlar.
Aa, çeşme var.
Aynen bak buradaki çeşme donmuyor ama. Görüyor musun? Oo, millet Uludağ suyu.
Kartpostalı gibi değil mi şu zirve?
Aynen, çok güzel.
Benim gelmeme gerek var mı?
Şimdi oradan kapat, şimdi gel yakınımıza.
Kamerayı kapatmadan geliyor.
Yaklaş Ali. Kapatma, gel, tamam gel. Yakın plandan suyu çek böyle. Tamam, şimdi geri git Ali. Benim omzumdan al. Serdar abini de alabilirsin.
Ben de bir elimi yüzümü
Bu arada diğer şişeleri de getirelim. Uludağ suyu yani bu.
temiz mi değil mi?
Ha?
Yosun.
Temiz tabii ya. Dağ suyu bebeğim. Küçük ev. Mis gibi.
Karakteristik sokayım ben.
Dur. Gerçekten internette bir şey izledim.
Tamam Ali gel, ben bunun suratını şimdi kara sokarken sen
Tamam mı? Bir dakika.
Tamam.
çek. Gel lan buraya.
Suratını <laughs> Bak gerçekten yapalım mı?
Gel buraya. Tamam gel iyi.
Donar mı suratımız?
Bir şey olmaz gel.
Ha? Dur
Gel bir şey olmaz.
Dene bir, denemeden
ben kendim yaparım. Ha? Sen yap ilk
bilemezsin.
Niye ben yapayım, sen yap.
önce bir. Tamam yapıyorum.
Tamam bu bir üşümezsin, bir şey olmaz.
Üşürsen bak şimdi suratına şekil veriyorsun, tamam mı? Karda onun şeyi çıkıyor. Akıl işi değil bence.
Bakayım bakayım. Sen de çok akıllı değilsin zaten.
<laughs> Dur bir dakika, suratım donarsa öldüreceğim seni.
Donmaz donmaz, bir şey olmaz.
<laughs> Sokuyorum.
Sok da ama sok.
Hadi.
Makyajım var ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Abi sen yap sen.
Evet arkadaşlar, arkadaşın suratının şeklini karda çıkardık gördüğünüz gibi. Tabii biraz da baskıyla.
Hadi.
Ayağım kaydı. Allah cezanı vermesin. Hayvan herif. Hayvan herif. Batırdı.
Ah dur.
Suratımın yanı. Hayır. Bak. Ya her yerim kara oldu.
Oo. Allah.
Ay.
Oldu mu şimdi?
<laughs> Kameraman gitti. Ay. Kamera çekiyorum dur.
Atıyor mu?
Serdar'a.
Bana savaş açma bence. Hayatının hatasını yaparsın.
Serdar'a saldır.
Oo.
<laughs> Ay, tamam. Şeyi hak ettik. Kahve su döküldü mü Ali?
Hayır.
Ay. Kahveyi hak ettik.
Var da şunu uçurayım artık. Bir durum var. Bizim internetimiz çekmiyor. Turkcell hattımız varken hiçbir problem yok. Hiç yani.
İnşallah. Seni geçeceğiz, seni geçeceğiz, seni geçeceğiz.
Ama o da bizimle beraber yürümesi lazım.
Tamam gel buradan başlasak yeter.
Dur, bekle, bekle.
At. Tamam. 1, 2. Ya benim kafam çıktı. Gel bir daha atacağız mecbur.
Kafanı çek.
Serdar, bu domuz mu?
Bakayım.
Bu ayak izi.
Yok.
Ne?
Köpek.
Ağaca gitmiş.
Ha, domuz evet.
Böyle ayak izi olmaz. Köpeğin patileri olur. Bak pati yok, gördün mü?
Domuz da olabilir. Böyle geyik türü bir şey de olabilir.
Çok güzel.
Ama domuzunki daha büyük olur. Burada işi çözermişiz yani.
Gerek yokmuş yani.
Bak burada çok güzel yerler de var. Bakar mısın? Hep geniş.
İşte çam ormanı.
Aynen. Buraya bir kulübe yapalım. Ya manzaraya bakar mısın ya?
Yürü.
Vay. Aşk burası. Aha, karlar. Karlar uçar. Efsane. Kar fırtınasının içinde kaldık. Rüzgar o kadar sert ki. Aa! Üşüyorum. Aa! Bardağımı alın lütfen. Tut lan Ali. Dur. Ah! Senin ağzına tüküreyim Ali. Kaldırsana oğlum.
Abo.
Al sana kar fırtınası.
Ha, götümü mü çekiyorsun? Ayıp sana.
Al. Al.
Evet, fırtınadan sonraki şu anda güneşli. Güneş çıktı. Fırtına bitti.
Aa şeyini de çek abla.
Bak al kalıbım çıktı, gördün mü?
Vay. <laughs>
Pompona kadar çıkmış.
Nerede? <laughs> Gerçekten.
Anam. Anam telefon sigara.
Ne? Artık bir telefonu yok Serdar.
Telefon karda.
Açman.
Anam çakmağımı kurtardı. Allah'tan iPhone olduğu için.
İnşallah. İnşallah.
Anam kamera mamara kar içinde.
Bozma bozma bozma. Ah be, çocuk çizecektim ya.
Hayatım pil azaldı diyor. Neyse. Bunun yerin güzelliği mi?
Evet arkadaşlar, çok keyifli bir Uludağ'ı daha geride bıraktık.
Evet. Karlarla çok keyifli. Eksi 27'lerde işte karavanda kaldık. Şöminemizi yaktık. Her şey çok güzeldi.
Sucuk ekmek yaptık.
Evet, sucuk ekmek yaptık. Uludağ'ın literatürlerinin hepsini yaptık neredeyse.
Bu Uludağ bizim için şöyle bir testi. Biz şimdi Doğu turu da düşünüyoruz yapmayı.
Evet.
Efsaneyle acaba çıkar mı çıkmaz mı? Yani oraya çıktığımızda Yücel abi şey diyordu. Helal olsun be, helal, buraya kadar çıktı, ben tahmin etmiyordum. Tek bir sıkıntımız var, o da.
Su. Yani tabii çok eksi 27'lerde falan su depoları ve hidrofor falan donuyor.
Evet. Onu çözmemiz lazım. Kapattı zaten Serdar.
Kapattım ben. Hiç kullanmadık. Şimdi aşağı inince biraz çözülecek.
Onun için şimdi su aldık.
Onun için şimdi dağ çeşmelerinden su alıyoruz.
Evet.
Bir kahve yapacağız arkadaşlar.
Aynen.
Ondan sonra da
Yola devam.
Uludağ'ına elveda, yola devam.
Merhaba Ege.
Evet. Bizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olun. Görüşürüz. Destekleriniz için teşekkürler.
Thank you Ali. Hadi ben kahve.